Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Hüseyin Demir. Size bu videomuzda Gamma App'i tanıtacağım arkadaşlar. Şöyle sitesine girelim sizlerle. Arkadaşlar sitesine girdik. Şöyle fareye sağ tıklayıp Türkçe diline çevirelim arkadaşlar, anlamamız için. Evet, şimdi Türkçe çevirdik arkadaşlar. Arkadaşlar Gamma App'in sitesi bu. Burada yapay zeka yardımıyla sunum hazırlayabiliyoruz. Şöyle yeni oluşturma tıklayalım arkadaşlar. Ortada oluştur kısmı var, ona tıklayalım. Sunum, belge ya da web sayfası tasarlayabiliriz arkadaşlar. Sunuma tıklayalım. Sunum yapalım sizlerle arkadaşlar. Şimdi bir konu yazacağız. Onunla ilgili sunum yapacak bize yapay zeka. Ne yazalım? Lionel Messi yazalım arkadaşlar. Lionel Messi yazdık. Enter'ladık arkadaşlar. Şurada devam etme kısmı var. Ona tıklayalım arkadaşlar. Sağda şaşırt beni var. Şaşırt beni'ye tıklayalım. Daha farklı yapması için. Altında da devam etmek var arkadaşlar. Ona tıkladık. Şimdi bize Lionel Messi ile ilgili sunum hazırlayacak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada Lionel Messi yazdı. Kulüp kariyeri, milli takım kariyeri yazıyor arkadaşlar. Oynadığı pozisyon ve yetenekleri yazıyor. Yapay zeka. Başarıları ve ödülleri. Lionel Messi'nin futbol tarzı arkadaşlar, başlıkları görüyorsunuz. Kişisel ve hayırsever çalışmaları var. Ve sunum tamamlandı arkadaşlar. Lionel Messi ile ilgili bize bir sunum hazırladı yapay zeka. Bence çok güzel. Oynadığı mevki, milli takım kariyeri, hayatı hakkında bize bilgiler sundu. Şimdi sağ üstte 3 nokta var arkadaşlar. Ona tıklayalım. Şurada ihracat var. İhracata tıkladık arkadaşlar sizlerle beraber. Şimdi şurada PDF'e aktar ve PowerPoint'e aktar kısmı var. Biz PowerPoint'e aktara tıklayalım arkadaşlar. PowerPoint'e aktarmamız için. Yukarıda görüyorsunuz arkadaşlar, dış aktarılıyor yazıyor. Şimdi tamamlanacak arkadaşlar. Evet, tamamlandı. Şu sağ üstte Lionel Messi kısmı var arkadaşlar. Şuna tıklayalım. Bizi PowerPoint'e yönlendirdi. Görüyorsunuz arkadaşlar, bize bir sunum yaptı. Lionel Messi 2, 3, 4, 5, 6, 7 slaytlık bir sunum yaptı arkadaşlar. Bence çok güzel bir uygulama. Size tanıttım Gamma App arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın.